Türkistan'dan defol! Terörist Kızıl Çin Türkistan'dan defol! Terörist Kızıl Çin Türkistan'dan defol! Mao'nun dişleri yıldıramaz bizleri. Mao'nun dişleri yıldıramaz bizleri.
Evet, değerli arkadaşlarım, bizimle beraber olursanız daha iyi olacak. Basın açıklamasını yapacağız. Değerli siyasi parti başkanlarım, değerli dernek başkanlarım, değerli basın, değerli dava arkadaşlarım. beş Şubat bin dokuz yüz doksan yedi Gulca olaylarının üstünden on altı yıl geçti. Şehitlerimizin mezar taşlarının dikilmesinden atılan toprakların rüzgarların savurmasıyla başlamasının üzerinden tam on altı yıl geçti. Çin hükümetinin katlettiği şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Eli kanlı Çin hükümeti Doğu Türkistanları katlettiği, halkın yeryüzünden silinmeye çalıştığı ve bunun için akla gelmeyecek her türlü yöntemi kullandığı, sizlerin de hatırlamaya bileceğiniz kaç protestomuz oldu, kaç yazılı görseller basın tarafından takip edildiği, sonra yapılan bütün çekimlerin tozlu raflara atılmasını gördük. Üzerine bırakıldığı hepimizi biliyoruz. Bugün burada anlatılanlar üç sayfa rehberi olacak ve tozlu raflarda yerini alacaktır. Türk yurdu olan Doğu Türkistan'daki katliamın yaşanan vahşeti bizler haykıra haykıra devam edeceğiz. Nisan bin dokuz yüz doksan Barın, Barın'da başlayan, bin dokuz yüz doksan beşte Hoten'de başlayan katliam devam eden beş Şubat bin dokuz yüz doksan yedi Gulca şehrinde eli kanlı Kızıl Çin hükümetinin yapmış olduğu çirkin saldırılarla gündeminizde. Çin katliamları yenilerini eklemeye devam etmektedir.
Siz durumu bizleri takip eden basın mensupları, sivil toplum örgütleri ve halkımız bizi, bizim ne demek istediğimizi anladınız. Doğu Türkistan'ın feryadına kulak veren Doğu Türkistanlıların asimilasyon, soykırım ve eşitliğe karşı duruşunu bu yolda yüzlerce şehit vermesine rağmen Çin'in katliamı endişesi önce biz sonra bütün dünya Çin'e göz yumdukça soykırım devam etmektedir.
Hükümet uyuma, kardeşine sahip çık.
Yılın üç yüz altmış beş günü doldurmak üzeredir. beş Ocak bin dokuz yüz doksan yedi yılında Fransız A P Ajansı'nın haberi gözleri, gözlerini Çin'e çevirmiştir. Çinli askerler elli Doğu Türkistanlıyı abluka altına almıştır. on sekizini öldürmüş, on yedi Doğu Türkistanlıyı tutuklamıştır. Haberi geçen ajans dahil tamamen Çin kaynaklarına dayanan haberin gerçekliğini araştırmanı, araştırmalıdır. Bizler biliyoruz ki hayali senaryolar, açıklamalar yapan, her şeyi kendi lehine ve dünya kamuoyuna bildiren eli kanlı Çin, Komünist Çin ya, yalan söylemekte. Doğu Türkistanların sınırlar içerisindeki Aktuna, Koşrap köyünde meydana gelen olayları Afganistan, Pakistan, Kırgız, Kırgızistan üçgenindeki yer alan Pamir, Pamir'de olduğu söylen, e, söylediler. El-Kaide ve Taliban
Hak, hukuk, adalet, Türkistan'a hürriyet!
Hak, hukuk, adalet, Türkistan'a hürriyet! Hak, hukuk, adalet, Türkistan'a hürriyet!
Talibanların etkin olduğu bu bölgeyi işaret ederek Doğu Türkistanlı bu örgütlere bağlantılı göstermeye çalıştıkları, halbuki Çin'in Amerika'ya karşı Afganistan'da El-Kaide ve Taliban maddi ve askeri destek sağladığı dünya kamuoyu tarafından bilinmektedir.
Terörist Kızıl Çin, Türkistan'dan defol!
Terörist Kızıl Çin, Türkistan'dan defol! Terörist Kızıl Çin, Türkistan'dan defol!
Türkistan Türk'tür, Türk kalacak. Türkistan Türk'tür, Türk kalacak.
Mao'nun piçleri yıldıramaz bizleri.
Mao'nun piçleri yıldıramaz bizleri. Mao'nun piçleri yıldıramaz bizleri.
Günümüze kadar hiçbir terör faaliyette bulunmamaktadır Doğu Türkistanlılar. Bir örgütün tarihi bir hata ile terör listesine alınmasını fırsat bilen Çin, tüm Doğu Türkistanlıları bu örgüt ile iliş- ilişkilendirmektedir. Terörist olarak ilan etmiştir. beş Şubat bin dokuz yüz doksan yedi olaylarından önce ve sonra idam edilen, katledilen, tutuklanan, akıbeti belli olmayan, meçhul yollarla götürülen binlerce Doğu Türkistanlı, gözleri yaşlı analar, bağımsızlık için ellerini duadan indirmeyen babalar için Çin'e telkin ediyoruz. İnlemeyi babalar için Türk yurdu olan Doğu Türkistan işgalindeki olan insanları öldüren, öldürmekten sonra da bunlardan bunları terörist olarak gösteren, teröristtir diye alçakça ifade atan yüzlerce vatandaşımızı tutuklayarak akıbetleri belli olmayan yollarda götüren gerçek terörist olan Çin'dir.
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan!
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan! Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan! Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan!
Dünya kamuoyu Çin'e göz yumdukça, Çin katliamlarına destek verdikçe öldürmeye devam edilecektir. beş Şubatlar, beş Ocaklar, beş Nisanlar eklenecektir. Son zamanlarda elli kanlı katil Çin yaptığı oyunlara gelen Çin'i turistik gezi gibi gezen, sanki katliamları yapan eli kanlı katil Çin değilmiş gibi açıklama yapan ve bunu çarşaf çarşaf medyaya yayınlatan ve Çin'in bu davetlerine geri çevirmeyen siyasetçiler de sitem etmeden geçemeyeceğiz.
Unutmayalım ki bu açıklamaları, bu haberleri yazılı ve görsel basında haber yapanlar ve biraz daha kar etmek için Çin malı satan ve alanlara katliamdan, katliamlardan sorumludur. Doğu Türkistan Gençlik ve Kültür Derneği. Buraya katılan teşkilatları sizlere bildirmek istiyorum. Turan Ocakları İstanbul İl Başkanlığı, Kırgız Türkleri Yardımlaşma Derneği, Doğu Türkistan Maarif Derneği, Zeytinburnu Ülkü Ocakları, Gazi Osman Paşa Ülkü Ocakları, Doğu Türkistan Göçmenler Derneği, Doğu Türkistan Sevgi ve Dayanışma Derneği, Gençeriler Kültür ve Dayanışma Derneği, Gökberi Türk, e, Türkler, e, Türkçüler Derneği, İstanbul Türkçüler Türk Dayanışma Kardeş Ülküler Kültür ve İşbirliği Derneği, Türk Dünyası Kültür ve İnsan Hakları Derneği, Tukay Kültür ve Eğitim Merkezi, Karabağ Azınlık Azatlık Teşkilatı ve buraya katılan, şahsi, şahsi olarak katılan tüm dava arkadaşlarıma değerli basınımızın önünde hepsine teşekkür ediyor. Allah razı olsun diliyorum.
Sincan değil, Doğu Türkistan!
Sincan değil, Doğu Türkistan! Sincan değil, Doğu Türkistan!
Çelenkler için başkan. Başkan.